Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, <clears throat> ne yapıyoruz bugün? Ee, bir basketbol oyunundayız. Evet, çok güzel bir basketbol oyunundayız arkadaşlar. Öncelikle başladı mı diyorsunuz? Başladık. Evet arkadaşlar. <clears throat> Başladık. Hani bu jump oyunları var ya arkadaşlar, o jump oyunlarına başlıyor ama benziyor ama burada böyle basketbol falan filan atıyoruz. Tepelere kadar çıkıyoruz. En tepelere, en tepelere. Yani birkaç tane şey var, nedir onun adı burada? Cennet var, alan var, bulutlar var falan filan. Toprak sandığı. Toprak sandığından bir daha ver bana. Oh, bir daha güç verdi. Oh, on beş dakikada bir güç veriyor bana. Evet arkadaşlar, öncelikle kodlarımız var. Onları girelim ama onun daha da öncesinde tabii ki kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şuradan dükkandan girelim. Hop. Kodlarımızı girelim bakayım eğer çalışıyorsa. Big Dunk. Big Dunk. Vallahi Big Dunk aldık. Sonra Beep Bop. Beep Bop. Hop. Aha. Allah. Efsanevi bir tane şey çıktı lan. Ondan sonra yirmi beş Hundo. yirmi beş Hundo arkadaşlar. Hop. Aha. Bir tane daha geldi. Hii, sıradan geldi ya. Bir de sos so shiny. So shiny. So shiny. Yok. So S H duruyor. So Sosa. Sosa değil. Sos hni. Sos hni. Aha, bir tane daha geldi. Ehe, bu da nadir geldi vallahi. Kodlar, kodlar, kodları kullanın arkadaşlar. Kodları kullanın. Kullanın. Kodları kullanın. Evet arkadaşlar, ne oldu ya? bir nokta doksan dört olduk arkadaşlar şu an. Ee, evcil hayvanlarım ne? Petlerim. En iyi şekilde donat. En iyi şekilde donat. Geldiniz mi petler? Heh, petler de geldi. bir doksan sekiz olduk arkadaşlar. Allah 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 Allah. Şuradan bir zıplayalım, bir de basket atalım bakayım. Hop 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 hop. Hop. Vur lan. Of, çok güzel bir basket oldu. Hop. Aa, Hayati vurdu, basket oldu, vurmadı. <laughs> bir nokta doksan sekiz K'ya kadar hop. Vur bir daha. Bir daha. bir doksan sekiz. Allah Allah, sonra yüksel-, yükseltme şu an mevcut diyor. Şuradan bir yükseltme var. Yükseltmeye gidelim bakayım. Yerdeki şunları da toplayınca arkadaşlar şey veriyor. Nedir onun adı? Ee, şeylerden veriyor işte, bir şeylerden veriyor. Şuradan yükseltmelere gelelim bakayım.
yetmiş tane taç diyor. Yükselttik. dört yüz doksan onu da yükselttik. üç kırk üç yok. Yükseltmeler, Game Pass'lar. Wins. Wins. Wins o ne? Codes, Wins, Game Pass'lar falan filan. Şu an için buraya tabii ki şey harcamıyoruz. Ee, burada topumuzu sektirdikçe de arkadaşlar şey oluyor. Ne onun adı? Güç kazandırıyor bize. Şurada Rebirth. Rebirth için ne gerekiyor? on milyon patlama gerekiyor. Şu <laughs> yukarıdakinden güç gerekiyor. on milyon güç gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar zıplayalım bakalım. Tekrar zıplayalım. Ne yapıyorsunuz lan gençler? Zıplayın. Hop. Oo, süper. Şöyle biraz geriden bakak bir dakika. Şöyle geriden bakınca daha güzel oluyor. Hop. üç nokta yirmi iki. Allah Allah. Ha, tacımız güzel artıyor. Taç arttıkça arkadaşlar güçlendirme güzel geliyor. Hop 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 hop. üç nokta yirmi iki. Ha, güç gelmiyor. Güç. Gücü ya yerden toplayacağız. Hem topa vurup hem şey yapabiliyoruz mu? Vallahi hem topa vurup burada hem havada sektirip <laughs> hem şey yapabiliyoruz. Petler de benimle beraber uçuyor ya, şaka gibi arkadaşlar. <laughs> Evet, hop. Lan zıplasana Hayati. Neyse, yükseltme yeni mevcutmuş. Gidelim bir yükseltelim bakayım. Şu yerdeki şunları da toplayalım. Sektir Hayati, sektir, sektirerek git oğlum. Top sektir, top sektir, hop. Hop. Yükseltmeler. yirmi dört K'mız var mı? Yok. O da yok. Sektir oğlum, sektir oğlum. Vurdur. Hop. Şurada yerdeki güçleri de al. Al oğlum, al. Hop, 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 hop. Topla gitsin, topla gitsin. Hop. Oo, beşe kadar çıktık. Şimdi yedi K, diğerinde yirmi dört K istiyordu arkadaşlar. Yaklaştır. Hop. Kaç? dokuz K'mız oldu. Şimdi bir daha yükseltme, gerçi şey geliyordu. Mesaj geliyor. Yeni yükseltmeler mevcut diye. Hem sektiriyoruz hem basket atıyoruz. Hem sektiriyoruz hem basket atıyoruz. Ya Robux alamadım arkadaşlar biraz önce. Vallahi telefonumla ilgili bir sıkıntı oldu. Robux alamadım, alsaydım. Şuradan birazcık şey yapacaktık yani. Şu iki buçuk K, on iki buçuk K. Onlardan birini alacaktık da. Neyse, sağlık olsun. Oh, on yedi K oldu. Yeni çemberin kilidini aç. Yeni çember ne lo? Hangi çemberin kilidini açacak lo? Şu bir kere daha dönelim. Dur, yükseltmeler mevcut desin. Ondan sonra yeni kilit neyse. Çember ne desin ona bakalım. Hop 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 hop. Yapıştır. Heh, bir sonraki yükseltme açıktır. Yeni çemberin kilidini aç. Yeni çember ne lo? Burası yakında geliyor. Cennetin mi kilidini açıyor? Yok. Cennete gidemiyor. Yeni çemberin kilidini aç.
Yok. Şuradan yükseltmelere gidelim. Yükseltmeyi fullleyelim ondan sonra arkadaşlar. Hop. Of, yüz altmış sekiz K diyor ya. Evet, devam ediyoruz şu an. Yeni kilit, e, şeyin kilidini aç ne demek ya, onu anlamadım valla. Otomatik toplama. Oo, otomatik toplama. Şu yerdekiler otomatik topluyor arkadaşlar. Rebirth mi acaba? Yok. Vallahi anlamadım ben bu işi. Yeni çemberin kilidini aç. Yeni otomatik dribble. Ha. Oo! Lan nereye atladık lan? Oha! Lan gel lan ha. Ha. Hangi ara bu kadar güçlendim lan ben? Niye böyle oldu? Niye bu kadar birden hızlandım? Yeni çember sonraki çılgınlık diyor. yirmi altı saniye diyor. Vallahi otuz altı K otuz sekiz K iyi oldu. Tabii ki böyle iyi oldu ki. Yoksa para biriktiremezdik. yüz altmış K yapamazdık arkadaşlar. Kızı, kızı bir buçuk x. <laughs> O ne demek ya? Allah Allah. Ha şu şey sonraki çılgınlık. Çılgınlık iki kat şey açıldı ya. Çılgınlık bir buçuk x. Oo, elli dörde kadar çıktık vallahi. Bir yandan top sektirip bir yandan zıplayınca arkadaşlar çok başarılı oluyor. elli dört K'ya kadar çıktık. yüz altmış yapınca o yükseltmeyi de alırsak bayağı bir zıplarız ya. Allah Allah. Lan nasıl basket vuruyorsun sen Hayati? Vurdun. Vurdun, gol oldu. Pet mi açsak abi ya? Ama petlerim de güzel. Yani gayet güzel petlerim var. O petler nereden kazandıydım lan ben? Nereden kazandık? Ha, kodlardan kazandık diyecektim. Biraz daha o petlerden çıksa güzel olacak. Şimdi bak. Bir, bir sonraki zıplayışta hop. Yeni yükseltmeler için şimdi mevcut. Şimdi topu vurdurarak gidelim. Yeni yükseltmelerimizi de yapalım. O yükseltmeler full'e vurunca ne olacak acaba? Dur bakalım. Aha, yeni çemberin kilidi açıldı dedi. Heh. Vallahi en sona kadar geldik artık. beş yüz yetmiş yedi tane şeyimiz kaldı. Petler ne durumda? dört K Dünya, dünya bir, yüz yirmi beş. Bu ne lan? Bedava mı la bu? Allah Allah. Neyse bir devam edelim bakalım. Devam edelim ya, şunları toplamak. Şunları toplasak var ya çok iyi olur ya. Şunları otomatik şey yapsak, magnet alsak üç yüz doksan dokuz Robux abi. İnsafınız yok mu ya? Türkiye'de çok pahalı oğlum Robux ya. İnsafsızlar. Anam! seksen K'ya çıktık. İyi. Bu da iyi. Yeni çemberin kilidi açıldı ne demek acaba? Yeni çemberin... Ha, bir üst... Tamam, şurası açıldı diyor ya. Bir üst kademen açıldı diyor yani. Anladım anladım. Şimdi, şimdi anladım. seksen K yukarının yüz yetmiş üç K yukarının yeri açıldı. Kilidi açıldı yani.
Heh, bak. Zıpladıkça açıldıkça bir sonraki kademeye geçince kilidi açıldı diyormuş arkadaşlar. Tamam. yüz on sekiz K, yüz otuz yedi K. Şu diğer dünyalara nasıl geçiyoruz? Ufaktan ona da bir bakalım arkadaşlar. Lan oğlum benim top bayağı bir değişti lan. Topu değiştirebiliyor muyuz acaba? Dükkan diyor. Burada bayağı bir şeyler var. Rebirth diyor. Her tarafta şey dolu. Cennet alan bulutlar. Bulutlara henüz bu seviyenin kilidini açmadın. Henüz bununkini de açmadın. Henüz bunu da açmadın diyor. Nasıl açıyoruz onu da bilmiyoruz ama açamamışız henüz. üç beş üç beş rebirth yaptıktan sonra açılır herhalde arkadaşlar. Şuradan hop toplamaya devam. Hop. Oğlum Hayati. Oğlum Hayati. Hop. Devam ki. Devam ki Hayati. Zıpla. Ha, sonraki döngü diyor bak şurada. Şimdi burada topa vurdukça şuradaki sonraki döngü. Heh. O döngüyü tamamladıkça arkadaşlar bir üst seviyeye geçiyoruz. Şurada bakın sonraki döngü diyor bak. Gördünüz mü? Şimdi oradaki döngüyü burada top sektirerek de yapabilirsiniz. Bunları toplayarak da yapabilirsiniz. Anlıyorsunuz mu? Ha. Bir Adanalı e, atasözü der ki ayıkıyorsunuz mu? Bakın şimdi bak. Sonraki döngüyü açacağım şimdi. Ondan sonra zaten yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Ama eğlenceli ya, ben <sighs> Game Pass'ları. Aha bak bir sonraki döngü açıldı dedi, gördün mü? Şimdi biraz önce sarı noktaya çıkıyordum. Şu an oradan daha fazla yükse yükseğe çıkacağım ben şimdi. Hop. Gördünüz mü? Kırmızı noktaya geldik. Anam! Aha! Aa, bulutlara geldik. Tereret, tet, tet, tet. Bulutlara geldik. bir nokta on yedi milyon. Ha, böyle böyle yukarıya çıkıyormuşuz. Bulutlar, bulutlar. Şuradan bulutlardan şey açalım ya bir tane. iki nokta dokuz milyon. üç yüz yirmi beş K. Bir tane, bir tane açak hadi ya. Aç lan bir tane. Ver lan güzel bir şey. Ender keşfedildi. Şimdi çık buradan. Evcil hayvanlar. En iyisini tak. En iyi şey. Evet, hepsini eşitle. En iyisini taktık. En iyisini taktık arkadaşlar şimdi. Burada bir zıplayalım. Ondan sonra videomuzun sonuna geldik zaten. Hop, bir kere zıpla. Anam anca buraya zıpladık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.